Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncuyu sizlere açıklayacağım. Videomuza geçmeden önce abone olarak ve like atarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Trabzonspor'un hedefinde olan Mislav Orsic'e Galatasaray'da talip. Spor Toto Süper Lig'de sezonun bitmesine sayılı haftalar kalırken zirve yarışı da son sürat devam ediyor. Takımlar gelecek sezon için transfer çalışmalarına başlarken bu sene de takımlarımızın rekabeti transferlere süreceğe benziyor. Bu takımlardan ikisinin Galatasaray ve Trabzonspor olması çok muhtemel. Hırvat teknik adam Bjelica yönetiminde yeni bir yapılanmaya giden Trabzonspor, yaz transfer döneminin en hareketli geçirecek olan takımlardan bir tanesi. Kadrosundaki birçok oyuncuyla yollarını ayıran ve ayıracak olan Fırtına'da Bjelica 7-8 transfer yapacaklarını açıklamıştı. Bordo Mavililer Hırvat teknik adamın isteği üzerine Southampton'da forma giyen forvet oyuncusu Mislav Orsic ile temasa geçmişti. Ancak Hırvat oyuncu için Türkiye'den tek talip Trabzonspor değil. Forvet bölgesinde opsiyon sağlayabilecek, aynı zamanda kanat forvet profilinde de değerlendirebilecek bir isim arayışında olan Galatasaray'da gündeme gelen son isim Mislav Orsic oldu. Okan Buruk'un raporları doğrultusunda transfer çalışmalarına devam eden Sarı Kırmızılılar Hırvat forvet için nabız yokluyor. Geçtiğimiz günlerde İtalyan medyasında da Sarı Kırmızıların Orsic için devreye girdiği ancak kesin bir bilginin olmadığı aktarılmıştı. Başka bir haberde ise Sarı Kırmızıların Orsic için devrede olduğu Tutto Mercato'da yer almış diye bir haber paylaşıldı. Southampton'da kadro dışı kalan Orsic için Trabzonspor ve Galatasaray dışında eski takımı Dinamo Zagreb'de çok istekli durumda. İngiliz ekibinde bu sezon tüm kulvarlarda sadece 5 maça çıkan oyuncu gol ya da asist üretemedi. 30 yaşındaki oyuncunun 2025 yılında sözleşmesi bulunuyor ve güncel PS değeri ise arkadaşlar 7 milyon avro. Evet arkadaşlar, bu oyuncu hakkındaki düşüncelerinizi yorum yazarsanız sevinirim. Sizce Orsic Galatasaray'a gelmeli mi veya nasıl bir yol izlenmeli? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Ve kanalımıza halen de abone değilseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.